Selamlar. Eğer bolca güleceğiniz, keyifli anlar yaşayacağınız filmler arıyorsanız doğru yerdesiniz. İkinci komedi film öneri videosunda yine sevdiğim komedi filmlerinden bir liste hazırlayıp sizler için IMDb puanına göre sıraladım. Hadi başlayalım. 2015 yılında vizyona giren Pixels, Chris Columbus'un nostalji dolu yapımında çocukluğunuzun favori video oyunlarını komediyle buluşturuyor. Adam Sandler ve Kevin James'in eğlenceli performanslarıyla dijital dünyanın absürtlüklerini gözler önüne seren bu film, renkli ve beklenmedik sahneleriyle sizi farklı bir eğlence yolculuğuna çıkaracak. Nostaljinin ve kahkahanın mükemmel birleşimini kaçırmayın. 2016 yılında vizyona giren Merkezi İstihbarat, Russell Marshall Thurber'in farklı bakış açısıyla casusluk dünyasını komediye taşıyor. Dwayne Johnson ve Kevin Hart'ın birbirinden zıt karakterleriyle sunduğu bu yapım, hem aksiyon hem de kahkaha dolu anlarıyla sizi ekrana kilitleyecek. Akıllıca yazılmış esprileri ve beklenmedik olay örgüsü, film boyunca merakınızı diri tutacak. 2010 yılında izleyiciyle buluşan Git Başımdan, Todd Phillips'in yönettiği bir yol macerasını konu alıyor. Robert Downey Jr. ve Zach Galifianakis'in başroldeki enerjik performansları, sıradan bir yolculuğu beklenmedik aksiyon ve esprilerle dolu unutulmaz anlara dönüştürüyor. Bu film, yolda geçen komik ve çılgın anları keşfetmek isteyenler için ideal bir seçenek. 2013 yılında vizyona giren Ateşli Aynasızlar, yine Paul Feig'in yönettiği dinamik bir yapım. Sandra Bullock ile Melissa McCarthy'nin ekranda sergilediği uyum, suçlulara karşı verdikleri mücadeleyi hem aksiyon dolu hem de komik bir hale getiriyor. Beklenmedik espriler ve sürpriz sahneler, bu filmi izlerken yüzünüzde kocaman bir gülümseme bırakacak. 1997 yılında izleyiciyle buluşan Yalancı Yalancı, Tom Shadyac'ın yönetmenliğinde Jim Carrey'nin unutulmaz performansıyla hayat buluyor. Yalan söylemekten kurtulamayan bir avukatın başından geçen komik olayları konu alan bu film, zekice kurgulanmış diyalogları ve sürpriz dolu anlarıyla sizi hem düşündürecek hem de kahkahalara boğacak. Her replikte farklı bir gülme nedeni bulacaksınız. 2011 yılında vizyona giren Patrondan Kurtulma Sanatı, Seth Gordon'un absürt komedi anlayışını yansıtıyor. Jason Bateman, Charlie Day ve Jason Sudeikis'in başrollerde yer aldığı bu film, iş yerinin sıradan rutini içinde neler yaşanabileceğini gözler önüne seriyor. Ofis hayatının monotonluğundan sıkılanlar için tam anlamıyla kahkaha dolu bir kaçamak. 2013 yılında vizyona giren Bu Nasıl Aile, Russell Marshall Thurber'in renkli yönetmenliğinde sıradan bir ailenin beklenmedik maceralarını konu alıyor. Jennifer Aniston ve Jason Sudeikis'in enerjik performansları, ailenin sıcaklığı ve absürt maceraların bir araya geldiği bu yapımda, izleyiciyi hem güldürüp hem de duygulandırmayı başarıyor. Aile bağlarının eğlenceli yanını görmek isteyenler için birebir.
2015 yılında izleyiciyle buluşan Ajan, Paul Feig'in zekice kurguladığı casusluk dünyasını komediyle harmanlıyor. Melissa McCarthy'nin etkileyici performansıyla ajanlık hayatının ciddi yüzünü bir kenara bırakıp aksiyon dolu ve kahkaha garantili bir maceraya adım atmaya ne dersiniz? Hem sürpriz dolu hem de eğlenceli anlar sizleri bekliyor. 2013 yılında beyaz perdeye adım atan Dost Musun Düşman Mı, arkadaşlık ilişkilerinde sınırların ne kadar esnek olabileceğini esprili bir dille anlatıyor. Yönetmenin yaratıcı dokunuşu ve oyuncu kadrosunun uyumlu performansları, sizi hem düşündürecek hem de gülümsetecek sürprizlerle dolu bir hikayeye davet ediyor. Gerçek dostluk ve ihanetinin eğlenceli yüzünü keşfetmeye hazır olun. 2012 yılında vizyona giren, Phil Lord ve Christopher Miller'ın yönettiği Liseli Polisler, eski lise günlerimize nostaljik bir dönüş yapmanızı sağlıyor. Jonah Hill ve Channing Tatum'un enerjik performanslarıyla sıradan lise hayatı beklenmedik aksiyon ve komedi dolu maceralara dönüşüyor. Bu film, gençliğin asi ruhunu ve eğlenceli anılarını yeniden yaşamanız için tam bir fırsat. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.